Efendim herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden sürpriz bir ziyaretle Kiev'de. Amerikan Başkanı savaşın başlamasından bu yana sürdürmekte olduğu kesin ve kararlı destek anlayışını çok büyük bir risk de alarak esasında savaş bölgesinin başkentine bir sürpriz ziyaret yaparak bir kez daha sergilemiş oldu. O yüzden bu sıcak gelişmeyi sizlere erken bir saatte aktarıyorum. Eğer ilerleme, ilerleyen saatlerde yeni gelişmeler olursa tabii ki doğal olarak tekrarlayacağım ve yenileyeceğim bu şeyi. Esasında Amerikan Başkanı yarın, yani yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç Salı günü e, savaşın bir numaralı cephe ülkesi ve Ukrayna'nın net destekçisi Polonya'nın başkenti Varşova'da bulunacak idi. Sizlere de bunu aktarmıştım. Ve hatta e, Polonya, Varşova'da yapacağı bir konuşmayla da bin dokuz yüz altmış iki yılında e, Soğuk Savaş'ın en zor günlerinde Berlin'e giden, Batı Berlin'e giden ve Batı Berlin'de utanç duvarının önünde Sovyetler Birliği'ne ben bir Berlinliyim diyerek hitap ederek Soğuk Savaş'ın en önemli konuşmalarından birini yapan dönemin Amerikan Başkanı John F. Kennedy'nin bir tekrarını sergileyeceğini ifade etmiştim. Ama yine belki bir konuşma yapacak. Daha şu ana kadar bu video hazırlanana kadar yapmamıştı ama kısa açıklamalarını şimdi size aktaracağım. Ee, ve e, anladığım kadarıyla bu ziyaret bin dokuz yüz altmış iki yılında Soğuk Savaş'ın en berbat günlerinde Berlin'e giden John F. Kennedy'nin Sovyetler Birliği'ne meydan okuduğu o inanılmaz gösterinin bir benzeri ve bir tekrarı. Biraz tabii merak ettim, detaylara baktım, nasıl gelişti böyle bir olay diye. Esasında çok önemli bir sır saklama metodolojisi içinde geçmiş. Çünkü Rolling Stones diye bir dergi var. Bu dergi esasında farklı kimlikleri de taşıyan bir dergidir ama içinde çok önemli ve değerli gazeteciler de bulunur. Bunlardan biri Jim Laporta. Jim Laporta, Amerikan medyasının verdiği bilgiye göre esasında bu ziyareti önceden duyan ender gazetecilerden biri. Bir kaynaktan dolayı duymuş. Fakat tabii sorumlu bir gazetecilik örneği olarak bu duyduğu bilgiyi hem yetkililerle görüşerek sağlamlaştırmış ama buna karşılık da yetkililerden gelen rica üzerine başkanın da güvenliğini düşünerek E, en yakınındaki insanlara, belki de eşine veya çocuklarına bile söylemeden ziyaretin gerçekleşmesini beklemiş. Şimdi John Laporta'nın açıklamalarına göre esasında kurmayları Joe Biden'a önce Ukrayna e, Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski ile Polonya-Ukrayna sınırındaki o hepimizin yakından tanıdığı, artık bir geçiş noktası olarak da kabul edilen Ukrayna kenti Lvov'da buluşmasını önermişler. Fakat Joe Biden şöyle demiş: hayır, Kiev savaşın başladığı günlerde gösterdiği kararlı duruşla esasında Ukrayna direnişinin ve e, Ukrayna'nın e, Rusya'ya karşı sürdürdüğü savaşın sembolü bir kenttir. Ben Lvov'da falan buluşmam, doğrudan doğruya Kiev'e gideceğim demiş. Onun üzerine tabii Beyaz Saray güvenliği ve bütün bağlantılı devlet olarak Ukrayna istihbaratı çok gizli bir çalışma başlatmışlar. Çünkü e, burası bir savaş bölgesi. Havada sürekli roketler uçuyor. Yani e, sonuç itibariyle Kiev'e giden de bir Amerikan başkanı. Ve e, esasında Joe Biden ve eşi e, esa, e, e, akşamları, yaşları da itibariyle herhalde e, çok fazla dışarıya çıkan bir e, sosyalleşme gerçekleştiren insanlar değil. Öyle görülüyorlar. Fakat cumartesi akşamı Joe Biden ve eşi bir restorana gidip yemek yemişler. Orada bir görünmüşler. E, fakat ondan sonra bir daha kimse onları görmemiş doğal olarak. Çünkü pazara denk geliyor, her yer kapalı, işte herkes tatilde falan. E, bu arada pazar akşamı Beyaz Saray Basın Müşavirliği her akşam e, başkanın bir gün sonraki e, çalışma e, raporunu, yani kiminle görüşecek, ne yapacak, ne edecek saat saat aktarır ilgili ajans ve gazetecileri. E, sanki Joe Biden Washington'daymış gibi e, bir e, rapor da yayınlanmış. Yani başkanın çalışma raporu, şununla görüşecek, bununla görüşecek, şöyle bir toplantıya kadar. Halbuki o sırada Joe Biden sessiz ve sedasız e, bir askeri üsten Washington'dan havalanmış, yolu belki de yaralı, yarılamış durumdaymış şeyde, e, Varşova'ya, Polonya'ya doğru. Alay için Polonya istihbaratı ve hükümeti de son derece e, uyumlu ve sessiz çalışmışlar ve e, ziyareti e, toparlamışlar. Joe Biden e, Polonya sınırından kalkan Kiev'e giden bir trenle vardı. E, Kiev'e bir saat süren bir tren yolculuğu yaptı e, ve gerçekten e, riskli bir iş. Fakat tren yolculuğunun son on on iki dakikasında falan bütün ülkede, bütün ülkede ama sirenlerin çaldığı ve kamuoyuna çok önemli ve üst düzey bir ziyaret gerçekleşiyor, gerçekleşmek üzere diye dedikodunun da yayıldığı biliniyor. Ama genel olarak dedikodu işte Münih konferansı falan nedeniyle de Avrupa'da olan Amerikan Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in e, Kiev'e gelebileceği yönünde. Ama pat diye e, Kiev'in merkezindeki Mihailovski Katedrali, çok ünlü bir katedraldir. Gitmiş görmüşlüğümüz de vardır oraları. Mihailovski Katedrali'nde bir anda dünya e, Zelenski, Volodymyr Zelenski'nin e, Başkan Biden'ı karşıladığıyla ka- karşılaştı. Bu önemli bir sürpriz ve e, gerçekten Rusya'ya karşı da e, yapılmış çok güçlü bir uyarı ve bir tür e, sembol bir ziyaret. E, Zelenski İngilizce bir konuşmayla karşıladı konuğunu ve e, e, savaşın veya daha doğrusu işgalin başladığı dakikalarda Beyaz Saray'dan almış olduğu o telefonu ve Joe Biden'ın o telefonla beraber başlayan ve bütün Batı'yı e, Ukrayna'nın yanında adeta kenetleyen e, politikasına çok çok teşekkür etti. E, ve e, Amerikan Başkanı'nın burada bulunmasının da, da büyük anlamı vardır dedi. E, Joe Biden da cevabi konuşmasında benim burada bulunmam Amerikan halkının Ukrayna'nın e, bağımsızlığına, demokrasisine ve egemenliğine göstermiş olduğu büyük e, desteğin ve kararlı desteğin sembolüdür. Ee, biz Amerikan Kongresi'nde birçok konuda tartışabiliriz, birçok konuda anlaşmazlık yaşayabiliriz. Ama Amerikan Kongresi'nin Ukrayna konusundaki birliği bir kesinlik kazanmıştır. Çünkü bu sadece Ukrayna'nın özgürlüğü değil, genel anlamda ve geniş anlamda demokrasinin varlığı mücadelesidir diye çok anlamlı bir görüşme yaptı. Bu arada gazetecilere yaptığı kısa açıklamalarda da e, Zelenski yönetimine ve Ukrayna'da Amerika Birleşik Devletleri'nin yeniden yeniden planladığı yeni ek bütçeli e, savunma e, desteğini e, açıklayacağını ifade etti. Kendi ifadesine göre anti-tank, anti-zırhlı personel taşıyıcı sistemler, bunlar javelinler falan oluyor. Hassas, çok hassas hava savunma radar sistemleri ve çok ama çok miktarda e, topçu mühimmatı. E, tabii biliyorsunuz e, ilkbaharda büyük bir taarruz var Kırım'a doğru. Onların e, e, sistemlerinin taşınması. İşin ilginç yanı Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları da Brüksel'de toplantıda ve onlar da alınan son kararlar çerçevesinde düzenli ve aksatmaksızın ve artık yeni bir mekanizmaya ihtiyaç duyulmadan sürekli gelişecek bir e, silah ve mühimmat sevkiyatının mekanizmasını kuruyorlar. Bu Avrupa Birliği fonlarının tıpkı Covid on dokuz e, aşıları konusunda olduğu gibi bir ortak kullanımı ve o fonların e, düzenli olarak Avrupa savunma sanayi üreticilerinden talep edilen e, yeni malzeme ve mühimmatlara dönük olarak kullanılmasına dayanıyor. Yani bundan sonra artık şu ülke şunu verdi, bu ülke bunu verdi diye bir durum yok Avrupa'da. Avrupa Birliği fonları üzerinden kurulmuş, mekanizma haline getirilmiş bir silah akışı var Ukrayna'ya. Ee, bunun devamında ne kadar zırhlı araç, ne kadar bat, topçu batağı hepsini planlamışlar anladığım kadarıyla ve böyle bir durumla e, karşı karşıyayız. Ve e, gerçekten e, tarihi bir ziyaret olarak kabul etmek gerekiyor. Şu anda yani e, yirmi Şubat iki bin yirmi üç saat Türkiye saatiyle on dört itibariyle sizlerle elimdeki bilgileri ve e, bunun e, muhtemel e, gelişmelerini aktardım. E, Rusya medyasına baktım. Son derece yorumsuz karşılamış durumdalar. Onlar izliyorlar. Büyük bir olasılıkla ilerleyen saatlerde bu ziyarete dönük e, Maria Zaharova'dan falan bir açıklama beklenebilir. Fakat tabii e, ziyaretin jeopolitik önemi, jeopolitik önemi çok yüksek. E, bunu kabul etmemiz lazım. Yani bir Amerikan başkanı eğer savaşın en belalı döneminde e, Kiev'e bir tren yolculuğuyla geliyor ve orada Rusya'ya karşı bütün e, mekanizmaları yeniden açıklıyorsa, Moskova'dakilerin de bu kararlılığı bir kez daha iyi değerlendirmesi gerekir diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar ama ilerleyen saatlerde gerekli olduğu hallerde bu video yenilenecektir. Hoşça kalın.